Mandalina ister misin Melek? Çok güzel.
Sağ ol, yemeyeceğim. Yalçın, ben bugün biraz erken çıkabilir miyim? Ya kendimi çok iyi hissetmiyorum. Zaten bitti gibi, sen de bir bakarsın, olur mu?
Çık çık tabii de. İyi misin?
Ya biraz yorgunum galiba.
Tamam tamam, yarın tekrar devam ederiz.
Tamam, sağ ol.
Hı.